Merhabalar efendim. Bugün kolektife bir soru sorduk. Sorumuz da şöyle. Acaba aklımdaki kişi dönecek mi? Bakalım gerçekten aklımızdaki kişi dönecek mi arkadaşlar? Şimdi aklınızdaki kişi gerçekten iki e, dişil arasında kalan bir aklınızdaki kişi var. Burada çünkü bir e, gördüğünüz gibi bir kontrat meselesi var. O yüzden iki dişil arasında kalan ve bu kontratı kapa- kapatmak isteyen aklınızdaki kişi şu an arafta. Ama artık yol ayrımına gelinmiş. Yol ayrımında e, biraz maddi anlam zorlamaktadır. Yalnız şöyle söyleyebilirim ki burada gerçekten maddi anlamdaki durumu netleştirmiştir. Şöyle ki artık kendine hayatıyla alakalı yeni bir şans tanımaya ve denge içinde e, kendini bir e, yola koymuş. Yani yeni bir başlangıca hazırlamış bir e, aklınızdaki kişi var diyebilirim arkadaşlar. Bu e, zaman biraz uzun bir zaman arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim. Gerçekten artık ilahi adaletin çalıştığı, kader çarkının çalıştığı ve artık bunun e, olması gerektiği zamanını anlatan e, bir zamanda aklınızdaki kişi ve evet gerçekten sona doğru gitmekte ve e, sonuçlandıracaktır ki onun da kendiyle alakalı artık kendi hayatıyla alakalı hayalleri ileriye doğru gitme ve e, yeni bir sayfa açma gibi bir yola girdiğini görebiliyoruz. Yani şöyle diyebiliriz, sonuç olarak aklımızdaki kişi dönecek mi? Buraya göre, buraya göre her ne kadar daha biraz zaman görünse de evet artık her şeyi geride bırakarak, her şeyi geride bırakarak kader çarkının da çalıştığı bir zaman diliminde ve çok yakın bir zamanda kendi hayallerine, kendi e, hayatıyla alakalı, yani buradaki iki dişilden biri siz iseniz size doğru yola çıkacaktır. Burada herkes için geçerli olmayabilir. Bir şey söylemek istiyorum. Buradaki aklımızdaki kişi, siz bu insandan uzakta olmuş olabilirsiniz. Şehirler, ülkeler de e, arası olabilir. Ama burada görünüyor ki aklımızdaki kişi evet ileriye doğru hayallerinin peşinden gideceğini, aklındaki kişi eğer siz iseniz size döneceğini gösteriyor arkadaşlar. İyi günler.